Gel şuraya yanıma istiyorsan.
Yani.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Polat. Uzun zamandan sonra Alsancak Gaming'den sonra yeni sunucumuz. Söyle bakayım Mert.
Infinity Gaming.
Duydunuz beyler. Şimdi Alsancak Gaming kapandı gençler. Herkesi buraya bekliyoruz. Şöyle kısa bir tanıtımını falan yapalım. Hani yeni sunucumuz artık burası. Ee, herkesi buraya bekliyorum beyler. Şimdiden herkese hayırlı seyirler diyelim. Gel Mert geçelim. Geç Mert sen önden.
Anlaşıldı.
Arabanın şöyle bir içine bakalım. Ananın. Araba durmuyor lan Mert.
Aşağıya abi.
Bir dakika. Şunu bir kapatabilirsem geri. Ben aşağı uçtum bayağı ya. Oğlum bu arabada hız sabitlemem var.
Olabilir abi.
Var bence var. Bence de var. Ben yukarı geliyorum bir dakika. Ya dur. Kal orada. Lan oğlum araba kendi kendine gidiyor. Hangi tuş bu? Kapatma.
C abi.
Kapatmıyor biliyor musun? Kafayı yedi araba. Canlı yayında bu yapılmaz ya. Lan manyak mısın sen? Düz yola çık lan X P. Yok biraderim yok. Heh düzeldi. Yukarı gel bir daha sen. Tekrardan inelim olmalı. Şurası mıydı?
Abi gel benim yanıma. Bakalım.
Kusura bakmayın beyler. Sen çık paşam arkandan geleyim.
Tamam abi.
İstiyorsan başka bir araba alalım.
Olur abi, fark etmez.
Ne alacaksın sen?
Ben Ford alayım abi. Sen Range al istersen.
Dur bakayım bu hoşuma ne gidecek.
Kabrio alayım ben de ya. Hadi kabrio oynayacağım biraz.
Abi bu sefer de buradan gidelim istersen.
Oğlum ben ona göre araba almadım ki bu arada.
Bir şey olmaz ya.
Egzoz sesi geliyor mu sana?
Geliyor abi geliyor.
Bir dakika. Saati ayarlayalım bir.
Abi biraz da sen git önden ya.
Aynen birader. Tam solluyordum biliyor musun? F üç müydü o? Işınlanma yeri, bir dakika. Bu arada ön tekeri falan kamber verebiliyormuşuz bak. Ben de yeni gördüm bunlarla. Sen biliyor muydun bunu? Teker paneline.
Biliyorum.
Çalışıyor mu peki?
Çalışıyor olması lazım. Yani o arabada olmayabilir ama çoğunda çalışıyor.
Baselere bakalım bir. Base dörde gelsene bir.
Geliyor abi.
Şöyle bir base arkadaşlar. Tabii ki de daha buna buraya içeri girmeniz için panelleriniz yok. Bilginiz olsun. Dur. Çık da birader, şu arabaya bineyim. Base bire girelim birader.
Tabii abi.
Buraya gel. Biri görüyorsunuz birader. Böyle bir mekan yani. İkiye gel.
İkiye mi?
Aynen öyle. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok zaten. İçeride, içeride burası da var. Üçe baktık mı?
Bakmadık abi.
üç burası beyler. altıya gel. İşte sunucuya girdiğiniz zaman kendiniz bakarsınız gençler.
Hı.
Uzatmayalım. Arabalara biraz size göstereyim. Şöyle. Bayağı güzel araçlarımız var. Hoş. Doğan. Doğan'a mı binek?
Fark etmez abi.
Şahin.
Mercedes. İşte dediğim gibi arkadaşlar, herhangi bir isteğiniz ee, falan olduğu zaman direkt sunucumuza ekleriz. Sorun yok yani o konudan. Konuş Emre sen, Mert sen de biraz. Kendini tanıt, sunucuya yapacağın yenilikleri tanıt paşam.
Yeni araçlar gelecek, yeni kıyafetler, eee, isteğe göre yeni şeyler eklenecek vesaire. Böyle Mercedesler,
Göstersen.
özel jet var, özel yat var.
C B R bin arar. Bir dakika. Volkswagen Passat'ımız. Mini ararımız. Peugeot yüz üç. Peugeot yüz üçlerimiz.
Aynen,
Harley'ler. Ve vesaire arkadaşlar. Sunucumuz anlatmaya gerek yok birader. Tadında bırakacaksın bu mesleği.
aynen öyle.
Fokus'a binelim ya. Yok, eski kasaymış. Benim otoban faresi hangisiydi ya?
Peugeot olması lazım. Peugeot neydi?
Neyse buna bineceğim ya. Hadi bas gidelim.
Ben de buna. Ay seninki daha hızlı abi.
Otoban faresi birader. Çukur var oğlum, çukur.
Gördüm de geç. Geç oldu biraz.
Kısacası beyler, sunucu gördüğünüz gibi sunucunun I D'sini büyük ihtimal alta yorumlara koyarım. Yorumlardan alırsınız. Sunucu ne zaman açılacak Mert?
Yarın açmayı düşünüyoruz abi.
Yarın açmayı düşünüyorsun.
Aynen. Bir aksilik
Duyduğunuz gibi gençler. Yapış gel. Yani Free Roam'da eğlenebileceğiniz bir sunucu arkadaşlar. Gerçekten zevk verir yani. Şöyle bir bakalım buraya da. Kumarhane güzel olmuş açıkçası. Çok sağlam kumarhaneymiş. <laughs> Öyle değil mi?
Aynen.
Mert beni bir yanına çeksene birader.
Çekeyim abi.
Her zamanki gibi ya. Okey. Arkadaşlar bizden bu kadar. Dediğim gibi araba tanıtım videoları falan gelir. Şu anlık biz dedik yani açalım bir, nasıl diyeyim yani beyler. Bir sunucuyu gösterelim. Arabaları gösterelim, şudur budur. Bir zevkimizi alalım. Oldu da zaten alacağımızı aldık. Vitek varmış lan, yeni gördüm Vitek'i.
Aynen abi. Ama ben izliyorum.
Dur dur dur, inemiyorum da lan. Gel hadi gel.
Eyvah. Ben de bunu
Turbo patlatıyor mu bu? Egzoz patlatıyor mu bu Vitek?
patlatıyor, patlatmıyor galiba.
Haydi Vitek patlatması lazım ya birader.
Ama ekleriz abi, sorun yok.
Bu da güzel arabaya benziyor. Güzel araba.
Ve şöyle modifiyelerden var mı bir şey? Yokmuş. V T'ye binmeyelim o zaman ya. Sevmedim. Bu neymiş? Bunda var mı?
Onda vardır abi.
Bunda da yok.
Şunda var abi bak. Anladım sen. Bunda var mesela.
Kapıların açılışını gördünüz. Bunda var mı?
Ee, var mı?
Oy. Sese bak. Bin bin yanıma binsene be.
Geldim.
Ses geliyor değil mi sana?
Geliyor geliyor.
Bu egzoz patlatacaktı ya.
Güzel bir şey. Onları ekleyeceğiz. Sorun yok onlarda.
Aynen, bunlar ufak tefek şeyler. Şuna bakalım birader.
Onları ben
Bak bu patlatıyordur şimdi.
yok.
Bu da patlatmıyor.
Ama şu patlatıyor mesela.
Bir dakika.
Yok.
Arkadaşlar dediğim gibi canlı yayını kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.